Mevduat faizlerindeki yükseliş devam ediyor. Bankalar faiz artırma yarışına girerken müşterilerini de kaçırmamak için faizden ödün veriyorlar ve yüksek faizle mevduat bağlamaya çalışıyorlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da en son istatistikleri açıkladı ve aylık faizin yüzde kırk beş virgül on dört, üç aylık faizin yüzde elli üç virgül altmış üç, altı aylık faizin yüzde elli virgül yetmiş yedi, bir yıla kadar olan faizin ise yüzde kırk üç virgül otuz sekiz olduğunu açıkladı. Buna göre altı aylık vadede yüz bin lirasını bir yıl boyunca faizde tutan mudi kümülatif olarak yüzde altmış beş virgül kırk bir oranında kazanç elde etmiş oluyor ve yüz bin lirası yüz altmış beş bin liraya yükseliyor. Paradan para kazanmak isteyenler için mevduat faizi cazip görülse de şu anki faiz oranlarıyla ana para enflasyon karşısında bir virgül altmış altı puan erimiş oluyor. Mevduat faizinin kümülatif getirisinin enflasyon oranını aşmasıyla birlikte parasını mevduatta değerlendirenler kazanmış oluyor. Ancak şu anda bu durum mevduat hesaplarında henüz gerçekleşmedi.